Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Bu videoda sizlerle telefon görüşmeleri üzerine konuşacağız. Hem özel hayatımızda hem de iş hayatımızda telefonla görüşmenin, telefonla iletişime geçmenin incelikleri nelerdir, detayları nelerdir, neler yapmak lazım, neler yapmamak lazım. Bu konu çok dikkatimi çeker uzun bir süredir. Diğer etkili iletişim videolarımda da biraz biraz paylaştım ama birebir bununla ilgili video çekmediğimi fark ettim. Eğer anlatacaklarımın dışında tabii ki başka sorularınız varsa onları da yanıtlamak isterim. Ya da anlatmamı istediğiniz başka herhangi bir konu varsa bunu da videonun altına belirtin lütfen. Şimdi özel hayatımızla başlayacak olursak, tamam tabii ki bir iletişim aracı, nasıl ki yüz yüze iletişime geçiyorsak, yani arkadaşlarımızla sohbet ediyorsak, uzun konuşmalar yapıyorsak telefonla da bunu yapabiliriz. Ama iki tarafın da bunu istemesi lazım. Bu birincisi. Şimdi bazı insanlar nasıl ki yüz yüze iletişimde de karşı tarafı esir alır. Yani sadece o konuşur, çok uzun anlatır, soru sorar, siz tam cevap vermeye başlarsınız, o yine lafa girer. Bu zaten yanlış. Bunu telefonda da yapan insanlar var. Ve böyle insanlar, yani çok uzun konuşan insanlar, bu arkadaşınız da olabilir, akrabanız da olabilir, sizin çocuğunuz da olabilir, sizi dinlemiyor. Telefonu bırakıyor, artık hı hı demek de yoruyor bir yerden sonra çünkü. Telefonu bırakıyor ve kendi işine bakıyor. Çünkü siz karşı taraftan bir tepki beklemiyorsunuz. Amacınız sadece konuşmak, sadece kendi derdinizi anlatmak, kendi sıkıntınızı paylaşmak. Karşı tarafın bununla ilgilenip ilgilenmediği önemli değil. Dolayısıyla iki tarafta eğer sohbet etmeyi, karşılıklı konuşmayı istiyorsa tamam, yapılabilir. Ama nedir? Tabii ki telefon bir süre böyle tutulduktan sonra zaten çok ısınır ya ve baş ağrısı yapar. Kulaklık kullanmakta fayda var. Kulaklığın her türlüsü mevcut şu andaki teknolojik koşulda. Özel hayat bir şekilde hallolur. Ama iş hayatında, şimdi öncelikle bu çok yaygınlaştı aslında, bundan memnunum. Birden telefon etmeden önce mesaj yazmak. Müsaitseniz arayacağım. Yani biraz samimi bile olsanız, sadece iş arkadaşı da değil, farklı bir samimiyetiniz bile olsa karşı tarafın ne durumda olduğunu bilemezsiniz. Tamam, müsait değilse zaten açmaz telefonu. Ya da şimdi müsait değilim deyip kapatabilir. Ama yine de başta mesaj yazmakta fayda var. Bu çok işe yarıyor. Ben de bu şekilde mutlaka yazarım. Müsaitseniz görüşelim diye ya da bana böyle bir mesaj geldiğinde bundan mutluluk duyuyorum. Ya yazıyorum, müsait değilim şu anda, şu zaman aralığında konuşabiliriz diye. Müsaitsem hemen arıyorum zaten. Arayın diye yazmıyorum açıkçası. Öyle de yazabilirim ama tamam işte müsaitim ve görüşmek istiyoruz. Ha ben aramışım, ha o aramış. O önemli değil. Tabii ki deyip arıyorum ya da yani duruma göre müsaitim de yazabilirim ama genelde ben ararım.
Bunun dışında yine lafı uzatmamak, özellikle de iş konuşmasında lafı uzatmamak çok çok önemli. Kısa hatlarıyla çok gereksiz detaya girmeden şu sebeple aradım, böyle bir durum var, siz ne diyorsunuz? Bunu şöyle yaparım, şuradan şunu geçelim. En kısa sürede sonuca bağlamamız lazım. Örneğin iş yerinden arıyorsunuz, başka bir iş yerini ve 3 tane konu hakkında konuşacaksınız. Bir kere telefon öncesi, sırası ve sonrasında not tutmakta çok büyük fayda var. 3 konuyu önünüze yazın, en azından başlıkları. Çünkü öyle bir yer gelir ki laf lafı açar, başka boyuta gelir. 2 konuyu konuşursunuz, üçüncüsünü unutursunuz. Sonuç olarak tekrar arayacaksınız. Bu daha zor. Yani tekrar arayıp da ya ben şunu söylemeyi unutmuşum demek daha zor. Ama önünüzde yazarsa eğer, unutsanız bile gördüğünüz için ha bir de şu vardı deyip söyleyebilirsiniz. Bunun dışında eğer bir buluşma olacaksa, bir randevu olacaksa ya siz de gidebilirsiniz, o karşı taraf da gelebilir ya da başka bir yerde buluşabilirsiniz. Yazılmalı. Gün, saat, yer teyit edilmeli. Bir de şu detay var. Şimdi Türkçe'de bu her dilde böyle değil. Sabah 8 ve akşam 8'in yazımı ve söylemi farklı. Dolayısıyla 8'de buluşalım dediğimizde emin miyiz aslında herkesin aynı 8'i anladığından? Büyük ihtimalle aynıdır da yine de ne olur ne olmaz. Tecrübeyle sabit, yani ders saat 7'de başlıyor, görüşmek üzere diye telefonu kapatırken ben karşı taraf sabah 7'de değil mi diye sorduğundan beri ben düşünebiliyor musunuz? Sabah 7.00'da ders açmışım, kurs açmışım yani ve ben evet desem kalkıp gelecek. Yani bunu duyduğumdan beri tamam diyorum, en güzeli 19 demek. 19, 20, 21 böyle konuşmak çok daha mantıklı ve garantili. Sonra teyit ediyoruz. Sonrasında zaten mesela bu konuşma 3 gün önce olduysa aynı günün sabahında ya da bir gün önce akşamda buluşma saatine göre tekrar bir teyit edilebilir. Eğer ilk defa buluştuğunuz biri ise ya da bazen ilk defa buluşacağınız kişiyi test etmek isteyebilirsiniz. Ben bu testi birkaç kere yaptım açıkçası. 2 ya da 3 gün önceden biz kararlaştırdık ve öncesinde teyit etmedim. Karşı taraf da etmedi ama geldi. İkimiz de geldik yani, buluştuk. Bu benim güven testlerimden bir tanesidir. Ne kadar gerekli? Bazen gerekli olur. Ama biliniz ki karşı tarafın müsait olmama ihtimali çok daha yüksek. Ayrıca birine telefon ettiğiniz zaman bu sizin üstünüzde olabilir, iş arkadaşınız da olabilir. Genelde resmi konuşmalardan bahsediyorum. Mutlaka ve mutlaka kendinizi tanıtın. Yani Karşı tarafın telefonunda kayıtlı olduğunuzdan %100 emin olsanız bile tanıtın. Hele ki başka bir numarayla arıyorsanız kesinlikle tanıtın. Aa, beni tanımadın mı? Ya aşk olsun. Benim böyle bir şeye zamanım yok. Kimsenin yok, olmamalı. Ayrıca ben buna kafa yormak istemiyorum yani. Ben sadece ilerlemeye, gelişime kafa yormak istiyorum. Beni tanıdın mı, beni tanımadın mı? Bunlar 15 yaş muhabbeti. Yani sadece ergenler böyle gereksiz triplere girer. Yetişkin insanlar merhaba ben şu diye adını soyadını söyler. Dolayısıyla böyle esprilere, böyle gereksiz girişlere ya gerek yok. Zaten adı üstünde gereksiz giriş. Karşı taraf müsait olmayabilir. Vakti olmayabilir, enerjisi olmayabilir. Bunu çok gereksiz bulabilir. Lütfen aa beni tanımadın mı ya girmeyelim. Ben yüzlerce kişi tanıyorum. Her gün onlarca kişiyle muhatap oluyorum ve emin olun sizi tanımayacağım. Bir de mesela görüşmenizin üzerinden çok zaman geçmiş, tanışmanızın üzerinden. Şimdi ben kısa süreli eğitim veren biri olduğum için tam uzun zamandır görüştüğümüz insanlar var ama çoğunlukla geçmişte kalıyor. Mesela 2014 yılında benden eğitim almış, şu anda arıyor. Şimdi 2014 şu anda aradan 8 sene geçmiş. Benim karşı tarafı tanıyabilmem için bende çok özel bir iz bırakmış olması lazım herhangi bir şekilde ki görür görmez ya da telefonu açıp kendine sadece adını söylediğinde tanıyayım. Yani çok çok büyük bir ihtimalle tanımayacağım, hatırlamayacağım yani. Üzerinden 8 sene, 5 sene, 10 sene neyse ben 15 senedir eğitim veriyorum. Ve çok çok yani yüzlerce binlerce insandan bahsediyoruz eğitim veriyorum derken. Tanımayacağım tabii ki. Merhaba yeterli değil. Merhaba ben şu. Sadece isim de yeterli değil. Sadece isim soy isim de yeterli değil. Çok özel bir adınız soyadınız yoksa bazen çok değişik olur da kalıcı olur ya, o da yeterli değil. Ben sizden şurada eğitim almıştım. Şu tarihte şuradan tanışıyoruz gibi biraz böyle bir giriş konuşmasına ihtiyaç duyuyorum açıkçası. Ve emin olun pek çok iş yerinde, pek çok insan, yani bu sadece öğretmen de değil, böyle bir giriş konuşmasına, bir hatırlatmaya ihtiyaç duyuyor. Bir de dediğim gibi bu arkadaşınız da olabilir, iş arkadaşınız da telefonunuzu değiştirdiğinizde ya da başka bir numaradan aradığınızda mutlaka kendinizi tanıtın. İsim soyisim yeterliyse bu ya da tanıtmak için başka bir yöntem. Karşı tarafı sizi hatırlamakla uğraştırmayın lütfen. Ayrıca her an telefonu arayan herkes sizi bulamasın. Biraz gizemli olmakta fayda var. Çalan her telefon açılmaz. Atılan her mesaja hemen cevap verilmez. Çantada keklik olmamak lazım. Gizem iyidir. Bu değil ya, abartmamak kaydıyla. Bu şu değil yani. Arama, sorma kimseye, açma, cevap ver. Öyle bir şey değil. Her an, her saniye sizi isteyen herkes her dakika bulamamalı. Yani biraz gizemli olmakta fayda var. Bir de bu çok net bir görgü kuralı.
Toplu taşımada cep telefonuyla konuşurken çok dikkatli olmak lazım. Mümkünse konuşmamak lazım. Ha yok, kesin konuşmam gerekiyorsa ağzım kapalı ve en küçük sesimle en kısa sürede o konuşmayı tamamlamam lazım. Orası bizim sohbet etme alanımız değil. Nerede sohbet edilmez? Toplu taşımada. Nerede sohbet edilmez? Restoranda, kafede. Yakın zamanda başıma geldi. Oturuyorum yemek yemek için. Yanıma bir adam geldi. Yoğun bir şive. Ha şiveli olması neyse. Sert bir ses. Biriyle kavga ediyor ama nasıl yoğun bir ses. Arkadaş hiçbir garson kimse de uyarmıyor. Bağıra çağıra o yemeği yedi. Hangi ara ısırdı, hangi ara yuttu bilmiyorum. Zaten o şekilde oturdu ya yanıma. Ben anladım bunun devamı gelecek. Hop kulaklık. Hemen kulaklığı taktım. Benim yemeğim bitti, onun yemeği bitti. Bir 15 dakika geçti ama adam kesinlikle susmuyor ve sürekli kavga halinde. En son fark ettim, bana şunu söyledi. Kusura bakmayın rahatsız ettim gibi bir şey söyledi ama kulaklık var ya, hiç oralı olmadım. Ben ne cevap vereceğim? O kadar farkında ki rahatsızlık verdiğini. Yapma o zaman. Git kuytu bir köşede et kavganı. Bittikten sonra gel yemeğini ye. Yani senin zamansızlığın beni ilgilendirmiyor. Toplum içinde böyle bir şey yapamayız. Ve eminim siz de böyle yerlerde ve toplu taşımada buna çok rastlıyorsunuzdur ve son derece rahatsız edici. Mümkün mertebe telefon çalar çalmaz sesini kapatıyoruz, bakıyoruz, açmak zorundaysak açıyoruz. Yoksa hazır cevap gönderebilirsiniz, birazdan arayacağım gibi, ya da açıp kısa konuşabiliriz. Bu önemli. Mümkün mertebe kısa, öz, bir de çevremizde gürültü varsa karşı tarafı yormamak lazım. Bazen arıyorlar işte toplu taşıma, araç gürültüsü, inşaat gürültüsü, arkada çocuk zırlaması falan. Benim onu duymama, anlamama imkan yok. Yani eğer öyle bir haldeyse ben bekliyorum. Bir sessiz bir yere geçer misin lütfen diye bekliyorum. Böyle bir şey olmaz. Görüntülü konuşmada da bazen yani yakın arkadaşlarımı da uyarıyorum. Hareket geziyor. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Sabit durman lazım. Bak ben sabit duruyorum. Sabit durmadığım müddetçe seninle iletişime geçemem. Yani olmaz, ben onu takip etmekle uğraşamam. Bu çok yorucu bir şey. Dolayısıyla empati kurmamız bu anlamda çok önemli. Hem iletişimde olduğumuz kişiyle hem de çevremizdeki insanlarla. Benim şu anda aklıma gelenler bu şekilde. Özellikle iş yerinde aradığınızda kendinizi tanıtmayı unutmayın. Ha bir de karşı taraf aradığında merhaba ben şu, şu firmadan kiminle görüşüyorum? Çünkü hani acaba doğru mu aradım, kiminle muhatap oluyorum falan, açık ve net bir şekilde tık söylememiz lazım ve mümkün olduğunca kibar konuşmanız, telefon konuşmanız çok şiddetli, büyük kavgalı, çok hararetli geçmiş olsa bile lütfen güzel bir şekilde bitirin. Akılda öyle kalsın. Kavgalı sonlandırmak, olumsuz sonlandırmak kimseye bir fayda sağlamaz. Anlatmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da beğenip izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.